Ee, Faruk Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum.
Sağ olun, biz de size sağlıklı günler diliyoruz. Ee, şimdi doğal taş sektörüyle ilgili sorularımız olacak size. Ee, dilerseniz başlayayım. Pandemi sürecinde, pandemi sürecinde Türk doğal, doğal taş sektörü ne durumda?
Evet. Şimdi tabii e, dünyadaki hareketlere baktığımızda e, şöyle bir gelişme görüyoruz. iki bin altı yılında başlayan güçlükte yaşadığı bir takım olaylar var. Bunu dünya resesyon olarak iki bin dokuz yılında hissetti ve iki bin altı yılından itibaren başlayan bütün inşaatlardaki yarım kalmış inşaatların kaplama malzemeleri iki bin sekiz Temmuz ayına kadar kullanılıp tamamlandı. iki bin sekiz Temmuz'undan itibaren de resesyonun etkilerini hem Türkiye'de hem de dünyada gördük. Bunun temel nedeni şuydu. Amerika işlenmiş ürün ihracat, ithalatında dünyadaki mermer açısından dört, yaklaşık dörtte biri, yüzde yirmi dördünü Amerika Birleşik Devletleri alıyordu. Bu nedenle de Amerika ana amiral gemisi gibi takdir edersek, düşünün ki tamamen Amerika ihracatı Türkiye'nin de ana işlenmiş ürün ihracatı olduğu için e, temel ülke olarak bizi zorlamıştı. iki bin dokuz yılında Türk doğaltaş sektörü hızla bir pozisyon değişikliğine girdi ve yeni pazar aramaları içerisinde büyük bir başarıyla işlenmiş üründen blok ihracatına döndü. Blok ihracatında bulduğumuz pazar da Çin pazarı, Çin Halk Cumhuriyeti'dir. Böylelikle etkin olarak ihraç etmeye başladık. Bu ihracatın o dönemde Çin'in Amerika'ya bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaki ihracat miktarı yüzde iki idi. iki bin on sekize geldiğimizde bizim ihraç ettiğimiz ve diğer ülkelerden aldıkları mermer blokları işleyerek Amerika'ya ihraç ettiğinde Amerika pazarında da bu kez Çin Türkiye'den bir puan iki bin on sekizde öne geçti. iki bin on dokuz yılında biz tekrar Trump'ın millileşme e, ilişkilerinde ve Dünya Ticaret Savaşı'nda etkileriyle Türkiye tekrar Amerika Birleşik Devletleri'nde e, mermer işlenmiş üründe en büyük e, ihracatçısı olarak e, sistemin içerisine girdik. Peki bunun dışında neler oldu? Çin demek ki bir defa Türk doğaltaş sektörü son derece bu konuda flexible ve kendisini günün koşullarına göre organize edebiliyor. Pazar alanlarını değiştirebiliyor. Geldik pandemi sürecine. Pandemi sürecine geldiğimiz anda bizim e, zaten daralmakta olan Çin Halk Cumhuriyeti pazarı blokta iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarında e, ithalatını Çin Halk Cumhuriyeti'nin azaltması ve ülke o ülkenin ekonomisi içinde bizim ihracatımızda daralma başlamıştı. Aralık ayında başlayan pandeminin sonucunda da Çin'e olan ihracatımız ciddi oranda azaldı. Bu azalma Mayıs ayı içerisine geldiğimizde Türkiye'nin doğal taş blok ihracatı yüzde altmış iki buçuk azalmış oldu. Mayıs'tan Mayıs'a iki bin on, iki bin yirmi, iki bin on dokuz iki bin yirmi Mayıs ayı kıyaslamaları içerisinde. Bu da gösteriyor ki biz hem sektör olarak çok e, pazarı çeşitlendirmemiz gerekiyor, hem de ülkelerle olan ilişkilerimizi yarın bize rakip olarak piyasaya girecek ülkeleri de iyi algılamamız gerekiyor. Bu nedenle Türkiye'de herhalde en iyi örgütlenen sektörlerden birisi doğal taş sektörü oldu. bin dokuz yüz doksanlı yıllardan dört e, dernek varken Mermerciler Derneği, bugün yirminin üzerinde Mermerciler Derneği oluşturuldu ve bunun çatı kuruluşu olarak da e, TÜMER, e, Türkiye Mermer Makina Üreticileri Birliği, bunların koordinasyonunda bir üst birlik olarak bunları koordine eden kuruluş olarak oluştu.
Evet.
İhracata baktığımızda iki tane ihracat birliği oluştu. Bu daha sonra hükümetin aldığı kararlarla Batı Akdeniz'e maden ihracatıyla ilgili e, izinler verilip Denizli İhracatçılar Birliği'ne de bu izin verildikten sonra e, şu anda diğer ihracatçı birlikleri de bu iki maden ihracatçı birliği e, ne paralel olarak ihracat yapıyorlar. Bu ihracatçı birlikleri de dış ülkelerdeki ekonomik yapıları takip ediyorlar.
Evet. Peki bu dönemde doğal taş tanıtım ve fuar süreçleri nasıl gelişti?
Şimdi tabii en önemli konulardan biri de sizin e, mükemmel üretimleriniz olabilir. Ama bir söz vardır. E, satılmayan mal üretilmez, üretilemeyen mal da satılamaz. Dolayısıyla bir üretmiş olduğunuz ürünlerinizi de çok iyi tanıtmanız gerekiyor. Özellikle doğal taş, doğal ürün olarak e, bu taşı mimarların projelerinde kullanmaları ve o ülkelerinde renk ve doku olarak o taşları kültür olarak benimsemiş olmaları önemli. Bunun yolu da çeşitli tanıtım yolları ve fuarcılık. Fuar olarak baktığımızda dünya genelinde toplam yüz yedi doğal taşın sergilendiği fuarlar var. Ama bu fuarların içerisinde en önemli olan üç tanesi amiral gemisi diye tabir ettiğim fuarlardır. Bunlardan birisi İzmir Marble, bir tanesi Verona Marmomac ve üçüncüsü de daha sonra sisteme giren Xiamen Çin'deki fuar. Dolayısıyla bu fuarlar iki bin yirmi yılı içerisinde etkinliklerini ya iptal ettiler ya da ertelediler. Bunlara paralel olarak bir de Coverings olarak tanımladığımız kaplamacı fuarı Amerika'daki e, Coverings fuarı vardır. Buna paralel olarak o ülkede Surfers vardır. Ama e, taşınızı tanıtmak ve projelere, ana satıcılara, e, distribütörlere, ana dağıtıcılara ulaştırmak istiyor iseniz mutlaka bu fuarlarda onların alım, alım heyetlerini misafir etmeniz, onlara yeni ürünlerinizi de tanıtmanız gerekir. Buna paralel olarak da mimarların projelere koyması önemli. Koyacakları bu projelerde sizin ana işlenmiş ürün ihracatınız ve ana rakamların oluşması, daha değerli ürünleri satabilmeniz için mimarlarla koordine olmanız gerekir. İşte bu nedenle iki ayrı yolda devam ediyor şu anda. Bir, İSFAŞ'ın ve TİM'in önderliğinde başlamış olan bir sanal fuarcılık hareketleri geçtiğimiz günlerde ayakkabı sanayi ve deri sanayine yönelik olarak yapılmıştı ve bu gayet başarılı geçti.
Evet. Q X iki bin yirmi iki. Evet.
Bu yönde ancak doğal taş, doğal malzeme olduğu için aynı özelliği maalesef taşıması daha zor oluyor. Doğal taşı bizatihi gör, doğal malzemeyi görmeden kişiler e, fotoğraflarla ve üç D üç boyutlu bunları gayet güzel inceliyorlar, rezervasyonları yapıyorlar. Pandemi bitince gelince alacağız bunları rezerve edin diyorlar. Dolayısıyla bu bir yöntem. Günümüzün pandemi sürecindeki sanal fuarcılık ve e, bilişim sisteminin yoğun girişiyle, tasarımlarla birlikte gördüğümüz e, sanal girişimcilik dediğimiz e, bir yöntemle onlara bunların anlatımı. Bunların tamamı Marble iki bin yirmi birde şu anda planlanıyor. Dolayısıyla iki bin yirmi bir iki bin yirmi fuarını Xiamen iptal etmişti. Coverings iptal etti. Marmomac şu anda belki bir prestij fuarı yapacak ama İtalya'daki otuz altı bine kişinin ölümü görüldüğü anda insanlar seyahat etmekte kaçınıyorlar. Ayrıca da bir takım ülkeler bu seyahatten dönen yolcuları karantinaya alacağı için de böyle bir zorlukla karşılaşılıyor. Bu nedenle e, kanaatim o ki Marmomac'ta e, bu fuar olarak veya Xiamen Kasım ayında yapacağını e, anons etmişti. E, ki e, Çin'de yirmi bir günlük bir pandemi süresi söz konusu şu anda, e, karantinayla ilgili yirmi bir gün. Bu nedenle e, kişi alım heyetlerinin de e, bu fuarlara katılacağını fazla beklemiyorum. Bu nedenle iki bin yirmi bir Marble fuarları konusunda etkin olarak bir çalışma içerisindeyiz. Bu Marble fuarına paralel olarak da bir uluslararası doğal taş e, kongresi düzenleniyor. Bu kongre kapsamında da çok enteresan, bugüne kadar uygulanmamış olan bir takım uygulamaları e, izleyiciler e, izleyebilecekler. V R gözlükleri kullanabilecekler. Sunumları üç D e, salonlarda üç boyutlu izleyebilecekler. İki boyuttan dolayısıyla e, kısmet olur ise iki bin yirmi bir Marble fuarları tamamen farklı bir çizgide e, organize edilmiş olacak.
Evet, sektörün geleceğini bu yönde görüyorsunuz anladığım kadarıyla. Dijitalleşme ve e, sanal gerçekliğin artırılması.
E, sektörün geleceğine e, kısa bir zamanımız içerisinde <clears throat> belirteyim. E, şu anda e, baktığımızda İngiltere'deki e, doğal taş ithalatının azalması mermerde yüzde altmış beş düzeyinde. Almanya'da yüzde yirmi beş düzeyinde. Dolayısıyla Portekiz'in ihracatlarına baktığımızda e, blok ihracatlarının yüzde altmış bir e, ilk çeyrekte azaldığını görüyoruz. Bu da gösteriyor ki iki bin yirmi yılında inşaatların durmuş olması ve diğer taraftan seyahatlerin kısıtlanması etkin olarak ölü bir dönemi karşımıza çıkartıyor. Şu ana kadar bu dönem bazı ülkelerde dört ay, Çin için altı ay, bazı ülkeler için de üç aylık bir süreci kapsadı. İkinci dalga, üçüncü dalga olmadığını düşünsek dahi inşaat sezonu e, gereken işlemler yapılamadığı için minimum altı ay, e, dur kalklara baksanız dokuz ay, iki bin yirmi bu yıl durmuş kaplama olarak da hareket pandeminin bitmesinden sonra ciddi bir talep artışı yaşanacak. E, buna sektör şimdiden hazırlanıyor. Yani yarı mamul ürünleri hazırlıyor. E, pazar açıldığı anda bunlarla etkin olarak e, üretime girip talepleri karşılayacak. Burada karşılaştığımız bir problem fiyatlar. Pandemi sürecinde görüyoruz ki bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de belirli bir satış rakamlarında baskı altında düşüşler görülüyor. Ama yarım pazarın artışıyla birlikte arz talep kuralı iktisatın temel kuralı çalışacak. Buna bağlı olarak da ister istemez fiyatlar yükselecek. Şu anda projelerle ilgili bir grup hareketler başladı. Ama beklentimiz iki bin yirmi bir yılının doğal taş sektörü açısından ciddi bir yükseliş yılı olacağı. Ancak iki bin yirmi iki yılının buna karşılık ciddi bu boşluğun inşaat sezonunun ölü geçmesi sonucu kaplama grubu olan doğal taşlara talebin iki bin yirmi ikide azalacağı. Dolayısıyla sektör bunu yönde birçok eğitimler alıyor. Bu vesileyle bir hususu da belirteyim. Bu Zoom'un en büyük yararları birçok e, Büyükelçimiz, ticaret ateşelerimiz, e, müsteşarlarımız, ticaret müsteşarlarımızla Zoom, e, internet ortamlarında toplantılar yapıyoruz. Bu toplantılarda o ülkelerdeki gelişmelerin tamamını dinamik olarak bize inanılmaz bir raporlamayla bize iletiyorlar. Bu nedenle Ticaret Bakanlığı'nın bu konudaki çalışmaları ve yurt dışındaki bu misyonu üstlenmiş olan bütün arkadaşlarımıza şükran borçluyuz. Bize inanılmaz bilgiler aktarıyorlar. Bu bilgilerin ışığında iki bin yirmi iki yılına sektörün iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yılına çok iyi hazırlıklı gireceğini ümit ediyorum.
Evet. Teşekkürler o zaman görüşleriniz için.
Ben de e, tabii ülkemizin doğal taş sektörünün e, dünyada e, birinci sıradayız biliyorsunuz ihracatta, mermerde. E, bunun devam edebilmesi için de el birliğiyle, basınımızla, sizlerin katkılarıyla, e, bakanlığın bu destekleriyle hep birlikte biz bu salgını atlatacağımız inancındayım.
Evet. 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 Teşekkürler Faruk Bey.
Ben de ilginiz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
İyi günler.